Bugünkü rotamız Decathlon arkadaşlar. Kendime bir tane kask alacağım şimdi oradan. Bu kameraları falan böyle bisikletin üzerinde tutmaktansa kaska takmak daha mantıklı. O nedenle Decathlon'dan bir tane kask bakacağım. Kapanmadan gitmeye çalışıyorum. Bugün biraz oyalandım. Geç çıktım evden. Normalde daha erken çıkabilirdim. Bugün hava gerçekten çok güzel. Sabah sıcaktı. Hiç böyle kıpırdamak istemedim. Bulutlu ya böyle parçalı bulutlu havaları daha çok seviyorum işin gerçeği. Çok fazla güneşli olmayacak. <clears throat> Yani 25-26 derece bile burada sıcak geliyor. Çünkü rutubet yok, nem yok. O yüzden çok iyi geliyor. Şöyle o zaman yola çevireyim. Siz yolu seyredin. Yani evle Decathlon arası bisikletle 7-8 dakika falan sürüyor dostlar. Her şey gerçekten çok yakın. Her şey iç içe. Güzel bir olay yani. Şurada arka kameramı da açacağım şimdi size. Caddeye çıkacağız çünkü. Oradan da biraz görüntü alayım. Hoppa. Devam ediyoruz. İşte çok fazla bir şey değil yani, hani zaten göreceksiniz. 15-20 pound'a kask alabiliyorsunuz yani. İşte çok fazla değil. Zaten Decathlon şurası, geldik. Ben de geçeceğim karşıya.
Böyle bisikletinizi içeri sokabiliyorsunuz. Böyle duruyor. Hatta şöyle şimdi üst kata çıkıyoruz. Ve kasklar burada. Şimdi şöyle Rock Ride bir kask. 15 pound arkadaşlar. Ben biraz daha böyle interesting bir şey arıyorum. Şöyle Btwin'in kaskları var. Şunlar 25 pound. 29 pound. 29 pound, 15 pound. Şunlar mesela şöyle. Benim çok da rahat işimi görebilecek kasklar yani. Bunlar basit kasklar değil. Türkiye'de bilmiyorum kaç para. Benim kafam bu kadar mı acaba? Yani çok pahalı bir kask almama gerek yok. Çünkü çok fazla kullanmıyorum. Sadece kamera için alacağım. Böyle bir kask. Bu ne kadardı? 15. 15 pound yani 15 birim para. Bu kaskı alabilirim. Bunun fiyatı da 10 poundmuş. Bana göre değil. Ben bunu alacağım yani. Şunu alacağım. Evet. Bu güzel.
Yes. Hazır girmişken biraz bir şeyler bakalım. Mesela şu bufflar 6 poundmuş bunlar. 4'e var. Bunlar bisikletlerde işte görünmek. Ha şu Triva'nın şöyle 30 pound. Yani taytlar var. 10 pound'a da var. Çok kullanıyordum eskiden de şimdi alıştı kıçım galiba. Pek kullanmak istemiyorum onları. Ha şunlar rüzgarlıklar, yelekler. Bunlar 25 pound. Böyle ben çekeyim. Siz geçerken bakın formalar var mesela şöyle. 25 pound'a forma. Wow, arkası falan çok güzel. Fermuarlı cepleri falan var. Şöyle çevireyim şunu. Burada fermuarlı bir cebi daha var. İçeriden de bayağı su geçirmez olayı var yani arkadaşlar. Bayağı başarılı. Güzel. Burada da seri sonları var. Satıl. Bunlar da indirime girenler böyle. Son seri kalanlar. Bak çok güzel bir şeymiş ya. Yok artık. Disk fren. MTB. Hidrolik fren. Yani telli değil arkadaşlar. 479 pound. Elektrikli. Yine hidrolik frenli 400 pound.
Rubleler var burada. 12'ye de var. Btwin'in. 24'e de var. Shimano'nun var burada. 24 ruble set. Zincir 14 pound Shimano'nun arka aktarıcı. Acera 25 pound. Şurada SRAM'ın var. 25 pound arka aktarıcı SRAM. <laughs> Paraya bak arkadaş. Bu da Btwin'in kendi ürünü, aktarıcısı. Bunun fiyatı da 7 pound. Neyse, bu bir Decathlon turu değil. <clears throat> Alışverişimi yaptım. Kaskımı aldım. Şimdi gidiyorum. Bisikletimi bineceğim ve go. <clears throat> Kaskımı aldım. Biraz dolaşıp şu manzaraya bak ya. Şöyle şeyi göstereyim size. Ay. Bisikletim de fren ötüyor. Yani ona da bir aldım disk temizleyici sprey ama bir türlü sıkmadım.
Çok güzel. Doğanın içine düşüveriyorsun bir anda. Şöyle güzel bir resim çekeyim şuranı ya, çok hoş. Ya bu tarafı çekeyim, güneşin ters vurduğu yönde. Telefonla çekiyorum bugün. Makine çantamda ama çıkartasım gelmedi. Üşendim. <laughs> Oha, işte ben. <laughs> Yeni kaskım. Nasıl ama? <laughs> Allah. Gözlüksüz de böyleyim. Ama gözlüklü daha güzel. Bisikletçi gibi oluyor. Yarışlara katılacağım ya şimdi ben burada. Yarışı götümü kaldıramıyorum. Ne yarışı anasını satayım. Doğanın içindeyiz. Tabii çok felaket ot kokusu geliyor arkadaşlar. Millet deli gibi ot içiyor buralarda. Hani böyle ama bizim Türkiye'deki gibi içip içip de sağa sola salça olmuyorlar. Oturuyor, kendi otunu içiyor. Yürüyüp gidiyor yani. Şöyle kendime biraz video yapayım. Kendime göstereyim yani, değil mi? Şu bisikleti de şöyle çevireyim. İşte Bozman'ın bu güzelliği var. Kendi kameramanın kendisi. Kaskımı da çıkartayım. Kafa alışmamış, götte dondurmaz. Alışık değilim kask takmaya. Şöyle şuraya koyayım.
Biraz da park gezisi yapalım. Sorry. Thank you.
Like all of this, and then
Yaşadığınız şehrin içinde böyle bir yeşil alan bulmak muhteşem bir şey dostlar. Şuradan gideyim. Yolları değiştiriyorum böyle. Farklı yerler buluyorum. Görüyorsun, seni görüyor, yola çıkmıyor yani. Öküz gibi yol atlamıyor insan. İnsan işte. Aradaki fark bu.
Arada böyle şeyler de görüyoruz tabii. Bak yol kenarında kuğular rahat rahat takılıyorlar yani.
Şimdi eve doğru gidiyorum.
Evet, dediğim gibi kaskımı aldım. Güzel bir tur oldu benim için. Hava çok güzel. Yarın da böyle bir hava olacak. Tabii bu kadar güneşli olmayacak ama daha iyi. Hoş bir gün olacak. Bu arada yeni kaskım nasıl? Bununla ilgili yorum alayım. <laughs> 15 pound aldım arkadaşlar. Yani 15 birim paraya aldım bu kaskı. Böyle. O zaman şimdi eve doğru gidiyorum. Her yer böyle yeşil arkadaşlar. Yemyeşil bir doğada yaşıyorsunuz. Daha ne isteyebilirsiniz ki? Toki yapılmamış buralara hiç. Neden yapmadılar acaba Toki falan? Ah Efe. Ve beni karşılayanlar var. <laughs> Ne haber? Ne haber kızım? Heh. Hoş mu geldin diyorsun bana? Acıktın mı sen? Çok mu acıktın? Daha çıkartalı yarım saat olmadı Efe. Hadi eve gidelim. Yürü. Hadi koş. Hadi koş eve. İşte benim böyle yolumu bekleyenler var.
Ne kızım? Ne oldu? Efe? Efecik. Adı Efe, kendi kız. Önceki videolarımı izleyenler varsa biliyorlar zaten. Bu kardeşleri. Efe. Hadi bir takla at bakayım. Efe. Efe. Hadi bir takla at. Yuvarlan bakayım şöyle bir göreyim seni hadi. Efe. Efe. <laughs> Yabancı kokular mı alıyorsun? Bak bak bak. <laughs> Efe. Efe. Neredesin dengesiz kardeş? Evet, finali de Efe ile yapmış olduk. Dediğim gibi beğenip yorum yaparsanız videoların devamı gelir. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.